Merhaba arkadaşlar. Bağcılar bölgesinde direksiyon sınav alanındayız. Şu anda L parklarımız dik park haline geldi burada gördüğünüz gibi. Yeni L parkların nasıl yapıldığını detaylı anlatacağım. Aracımız hazır. Birlikte beraber inceleyelim.
Merhaba. Kanalımızda direksiyon sınavı ve derslerine yönelik hazırladığımız farklı konularda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Siz de ehliyet sahibi olmak istiyorsanız aramıza katılın. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Öncelikle L park yerine bir bakalım. Burada gördüğümüz alana aracımızı tek hamlede sokmamız gerekiyor. Dubalara değmememiz lazım. Çizgiyi geçmememiz lazım. Şimdi burada rahat bir park yapabilmemiz için neye dikkat ettiğimizi Ford Fiesta aracımızla inceliyoruz. Eğer doğru yeri tutturamazsanız tek seferde girmeniz bayağı bir zor. Şimdi burada dönüşlerde her zaman aracımızın bizim için sağ tarafa dönüldüğünden dolayı burada sağ tarafa dönüldüğünden dolayı sağ arka tekeri çok önemli. Evet, Musa'yı çok yavaş gelirken izliyoruz. Gördüğünüz üzere tek seferde sağ taraftaki gayet güzel kurtardı. Şimdi de sol tarafın nasıl rahat girdiğini izliyoruz. Aracımız sol taraf düzlendiğinde durdu, durdu ve direksiyonunu şimdi durdu ve direksiyonunu düzledi. Böylelikle L parkımız soldan ve sağdan tek seferde oldu. Evet, L park alanındayız. Aracımız karşıda. Önce ortalı bir şekilde aracımızın sağlı, buradan sağlı ve sollu bir şekilde eşit bir şekilde gelmesi lazım. Aracımıza işaret ettiğim Semihcan bize yardımcı oluyor sağ olsun. Aracını kaldırıyor ve öndeki sarı çizgiyi de geçmeden burada aracını sağlı sollu eşit bir şekilde hizalıyor. Neden böyle? Böyle sağlı sollu yaptığımızda daha rahat giriyor. Daha sonra geri geri gelerek bakın sağ tarafta bir duba var. En öndeki duba değil. Ortadaki dubayı sol aynası şu aynasının hizasında görünce duracak. Yavaş yavaş geri gidiyor. Direksiyonu hiç oynatmadan hizaladığında sağdan ve soldan, soldan ve soldan görüntüsünü gösteriyorum. Şimdi Semihcan bekliyorken buradan bakıyoruz. Nerede gördü dubayı?
Evet, Semihcan burada gösterdiğim dubayı tam aynanın hizasına getirdi. Bu duba hangi dubaydı? Soldaki bir, ortadaki ikinci dubayı tam aynanın hizasına bu şekilde getirdiğinde hizalamış oluyor. Bu haldeyken buradaki görüntüsü açıklığını gösteriyorum. Bir de içeriden görüntüsünü göstereceğim. Bir de arkadan göstereyim. Bakın bu haldeyken ortadaki dubanın hizasındayken ki görüntüsü bu. Bir de içeriden bakalım. İçeriden doğru ayarlanışı, Semihcan içeriden dubayı ayarladığımızda nasıl görüyor? İşte görüntü bu şekilde. Sol tarafta öndeki birinci dubamız bu. İkinci dubamızsa bu. Aynanın içindekinden değil, arkasındakinden bahsediyorum. O duba aynanın burasında olduğunda L'miz doğru yerde ayarlanmış oluyor. Ve direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz burada. Ve yavaşça geliyoruz. Şimdi dışarıdan izleyelim Semihcan'ı. Evet. Semihcan tam sağla yavaş yavaş gelirken buradaki L'nin içerisine dubaya değmeden tek seferde girebilecek mi? Takip ediyoruz. Gördüğümüz üzere sağı kurtardı. Artık sağı kurtardı. Oraya bakmıyoruz. Diğer tarafa bakıyoruz. Burası düz oluncaya kadar geleceğiz. Nasıl düz olunca? Her iki kapı kolumuzla sarı çizgi arasındaki bu mesafe düz oluncaya kadar geliyoruz. Düz olunca ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu düzlüyoruz ve geri gelmeye devam ediyoruz. Nereye kadar geri geleceğiz? Arkadaki dubaya değmeyecek kadar. Yani aşağı yukarı burada şurada gördüğümüz duba arabamızın tamponun ucu o dubanın hizasına geldiğinde yaklaşık olarak arka taraf da doğru bir şekilde hizalanmış oluyor. Evet, bakalım. Semihcan duralım. Bakın buradan arabanın burası önünün hizasına geldiğinde arka taraf da yeterli bir şekilde yaklaşmış oluyor. Böylelikle L parkımızı doğru yaptık. Bir de arkadaki açıdan izleyelim. Şimdi aynı L parkı bu sefer arka taraftan izliyoruz. Bakalım. Semihcan bakın her iki taraftan da eşit bir şekilde ayarladı. Hizaladı. Şuradaki ikinci dubayı ve direksiyonunu tam sağ yaptı. Yavaş yavaş gelmeye başlıyor. L parkın içerisine sağdaki dubayı kurtardı. Şimdi burayı ön tekerde arka tekerin buradaki sarı çizgiye uzaklığı eşit olunca durdu. Direksiyonunu düzledi. Geliyor. Yani çok da zor değil bu L park. Aslında AVM parkta kullandığımız bir yöntem.
Evet, gördüğünüz dubanın önü onun hizasına aşağı yukarı gelinceye kadar geliyor. Böyle bir kural yok da size kolaylık olsun diye böyle yapabilirsiniz diyorum. Arkadaki dubaya çarpmıyoruz, çizgileri geçmiyoruz. Şimdi hataları paylaşalım. Burada L parka yaklaşırken böyle bir tarafı çok dar. Bakın çok dar. Bir tarafı çok geniş yaklaşırsanız ikinci dubadan, bakın bu bir, ikinci dubadan hizalıyorduk. İkinci dubadan hizaladığınızda bu şekliyle içeri girmeyebiliyor. Sağ taraf kurtarmıyor. O yüzden hep diyorum bu tarafın eşitliğiyle bu tarafın eşitliği hemen hemen birbirine yakın ortalı olursa tek seferde girmeye neden olur. Bu yüzden buna dikkat ediyoruz. Ve ilk seferde gelirken aracımızla ortalı geliyoruz. Evet, ortalı bir şekilde gelirken ve geri geri giderken ikinci dubadan hizalıyoruz. Şimdi biz ikinci dubada hizalamak için bu şekilde gittik. Ama sonradan fark ettik ki hizalamak için burada hizalamak için geri gittik ikinci dubada. Ama fark ettik ki çok geri gitmişiz. Tekrar ileri aracımızı alırsak buradaki ileri alışımızdan dolayı tekrar kalabiliriz. O yüzden bir kere de öne gelip geri geri giderken kaçırmadan hizalamamız gerekiyor. Bu önemli. O yüzden de yavaş yavaş yapmalıyız. Eğer kaçırırsak ve ileri alırsak o zaman kalmamıza sebebiyet verebilir. Evet, doğrusu bu. Şu anda Semihcan tekrar geriye gitti. Bir kere de hizaladı. Tam sağını yaptı. Ve tek seferde geçiyor. Bakın ne sağdan ne soldan herhangi bir kayma olmadan, duvarlara değmeden rahatlıkla bu yöntemle girebiliyor. Ve tam da neredeyse ortalı bir şekilde giriyor. Tek yaptığı bu taraf düzlenince frene basmak, direksiyonunu düzlemek, sonra da geri gelmek. Herkese başarılar. Lütfen bize abone olarak, like atarak, yorum atarak destek olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Sizin için eğitimlerde farklı olan, daha başarılı gördüğünüz ne var?
Harika yani, harika. Ben buraya özgüven sıfır gelmiştim kazadan dolayı. Şimdi her yere gidebilecek hissediyorum. Hepsi sizin sayenizde.
10 numaradan başka bir şey demeye gerek yok.
Bence insanları daha çok önemsiyorlar.
Geçmeye yönelik değil, trafik hayatınızda da hani yapacağınız şeylerden bahsediliyor.
İleri düzey eğitim gibi oldu.
Merhaba. Kanalımızda direksiyon sınavı ve derslerine yönelik hazırladığımız farklı konularda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Siz de ehliyet sahibi olmak istiyorsanız aramıza katılın. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.